Sol direksiyon koluna geçiyoruz. Burada aydınlatma bölümümüz var ve sinyallerimiz var. Şimdi öncelikle aydınlatma bölümünden başlıyoruz anlatmaya. Solda gördüğünüz sıfır konumunda şu anda. Orada bir ok görüyorsunuz. Ok nereye gösteriyorsa o konumdadır. Aynı zamanda da gösterge paneline bakmanızı rica ediyorum. Bir tık yukarı aldığımızda gördüğünüz gibi bir ampul işareti var orada. Yanan bir lamba işareti. Aynı şekilde gösterge panelinde de yandı gördüğünüz gibi. Bunlar park lambalarımızdır. Bir de şöyle bir şey görebilirsiniz. Yani park lambasının değişik bir versiyonudur. Farlar daha farklı görünecek çünkü. Şimdi ilerleyince göreceksiniz. Bu da park lambası anlamına gelir. Diğer yanan ampul göstergesi gibi. Evet, burada da göreceksiniz. Bir yanan ampul bütün aydınlatmayı gösteriyor aslında. Burası aydınlatma kolu diyor. Off, kapalı konumu. Park lambaları yuvarlak ve önünde çizgiler olan bölümde farlarınızdır. Parklarınız yandığında aracınız dıştan böyle görünür. Yani önden. Şurada üstte görüyor musunuz parlak bölümü? Bu park lambaları. Farlar ise altındakiler. Yani şu anda görünür durumdasınız ama farlarınız yanmıyor durumdasınız. Arka taraftaki stop lambaları diye tabir ettiğimiz lambalar ise üstte gördükleriniz. Bunlar parklar yanarken de bu şekilde yanar. Farlar yanarken de bu şekilde yanar. Bunlar değişmeyen lambalar görünür olmanız açısından.